Merhaba.
Aa Ada ne yapıyorsun?
Gerçek kumdan bir hayvanlar yapıyorum. Deniz hayvanları.
Aa evcilikte mi oynuyorsun Barbie'lerle?
Evet.
Ben de oynayacağım o zaman ya.
Sensiler. Tamam oyna.
Sedoş, bizim masamızda içecek yok. Havuz başında çok susadık. Ee, içecek mi yok? Ee, bir saniye, şurada bardaklar vardı. Hemen vereyim ben size. Ada vermeyi unuttu. Kumda oyuna daldı. Önemli değil. Ben veririm. İşte alın bakalım bardak. Teşekkür ederiz. E, Ada havuza da istersen içecek koyarız. Bu botu da koyalım. Chelsea'ler de içer. Aa Ada şezlong da var burada. Şuraya şezlong koyalım. Chelsea'ler çıkınca güneşlenir.
Ben botu koydum.
Ama deniz kızını koymamışsın. Sedoş ben burada kaldım. Benim kuyruğum kuruyacak. Havuza girmem lazım. E olur, Ada koyar. Ada koyar mısın deniz kızını da? İstersen Chelsea'ler biraz da kumda oynasın. Ne dersin?
Tamam.
Kumda şekil yapın. Böylece Barbie deniz kızı da havuzda eğlenmiş olur. Ben de hayvanları... Aa kediler var burada Ada. Ya ikizlerin tatlışlığına bakar mısın?
Miyav miyav.
Ada bu kedicikler de kumda oynasın mı? Ben de onların havuzunu hazırlarım. Arkadaşlar siz de kanalımıza hemen abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın sakın. Şöyle suyu koyalım.
Benim yengecim birazcık kötü oldu ya.
Yengecin kötü mü oldu? Dur hemen bakıyorum. Bakayım. Aa yenisini yap bence Ada. Yoksa yaramaz kedicikler mi bozdu?
Biz bozmadık miyav miyav.
Miau, biz bozmadık. Biz bozmayız asla. Tamam, havuz yaptım size. Kaydırak kurdum. Hadi gelin.
Galiba biz birazcık kaydığımız kendinden.
Miau. Aa, çok güzel olmuş. Ben böyle geçeyim. Gel bakalım kedicik. Sen de merdivenlerden çık, havuzdan kay. Evet. Sakın kavga etmeyin ama, tamam mı?
Biz de
Miau. Ya birbirinizi kovalamayın. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Miau. Ah, ne oluyor? Miau. Miau. Ne oluyor burada? Aa, kediler birbirini kovalıyorlar. Miau. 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 Ya ortalık battı. Sedoş, bu kediler çok yaramaz. Aa Ada, sen ne yapıyorsun? E, ortalık bayağı karıştı arkadaşlar.
Evet, ortalık bayağı karıştı.
Ada bence sen ellerini yıka. Ben de hemen şu masayı halledip kedileri de yatağıma yatırayım. Gelin buraya sizi yaramaz kediler. Ama olmaz ki böyle ya. Daha misafir gelecekti. Her yeri dağıtmışlar. Sen de şöyle geç bakalım. Kulübeye gidiyorsun.
Evet, burada kulübede akıllı akıllı bekliyorsunuz, tamam mı? Yaramazlık yapmak yok. E, kızlar kusura bakmayın. Kedilere sahip çıkamadım. Bir anda nasıl olduysa birbirlerini kovalamaya başladılar. Önemli değil. Neyse ki üstümüz kirlenmedi. İşte bu da kurabiyeniz. E, misafir gelecekti Ada. Al al. Bu Barbie misafir olsun. Arkadan dolanın da gelin hadi. Bir tane de Chelsea vereyim size. Hadi bunlar misafir gelsinler. Dolan dolan arkadan dolan.
Aa, biz arabayla geleceğiz.
Arabayla mı geleceksiniz? Arabanız arkada mı?
Evet, arkadaşlar.
A- ama görünmüyor ki araba arkadaşlar. Ne fark edecek?
Vın, vın, biz geldik.
Bak ya ne kadar hızlı kullanıyorsunuz. Kapıyı çal, kapıyı çal. Barbie gelsin, kapıyı çal. Ding dong, ding dong. Ah, misafirler de geldi. Hemen geliyorum. Buyurun. Buyurun, buyurun. Gelin hemen. Havuz hazır mı? Geç mi kaldık? Hayır hayır, geç kalmadınız. Gelin bakalım.
Galiba ben de geç kalmadım.
Geç kalmadın Chelsea'cim. Arkadaşların da havuzda seni bekliyordu.
Biz kuma gömüldük aslında az önce.
Kuma mı gömüldünüz? Aa, dur ben de Chelsea'yi kuma gömeyim. Gel Chelsea, burada kum oynuyorlar. Seni kuma gömeyim mi? Olur, çok severim. Tamam. Bak şimdi nasıl kuma gömeceğim. Neyse, küreye ihtiyacım yok. Şunları çekeyim. Evet. Annem görünce beni bulamayacak, çok şaşıracak. Evet, seni saklayacağım şimdi. Annen asla göremeyecek Chelsea. Kumda oynamayı çok seviyorum ben.
Benim annem de gelemeyecek.
Tamamdır. Ay ayakların kaldı. Ört ört.
Benim.
Ayaklarımı iyice ört, görünmesin. E, sanırım oldu galiba. Tamam, şimdi yüzünü de kapat. E, yüzünü mü? Ada sen yüzünü kapattın mı Chelsea'nin?
Kapat.
E tamam, ben de kapatayım o zaman.
Hı hı.
İyice kapatın. Sonra annemi çağırın. Tamam mı? Konuşma artık. Ağzına kum kaçacak. Tamam. Ada sen kapattın mı? Annelerine sesleneceğim. E Barbie, Barbie. Efendim tatlım, ne oldu? Kızlar kuma saklandı. Bulabilir misin? Aa, tabii ki bulurum. E, neredeler kızlar? Neredesiniz? E burada yoklar. E kuma saklandılar ya işte. Ada bulamıyor. Allah Allah, nereye gittiler? Ada nereye saklandı bu kızlar?
Kumun altına.
Kumun altına mı?
<laughs>
Ya e, dur bakalım. Şöyle elimle kazayım bakalım. E, buradaki kesin benim kızım Chelsea. Kazayım kazayım kumu. Aa, bir ayak göründü. Birilerinin ayağı var burada. Kesin Chelsea'nin ayağı bu.
<laughs> Ya bak bir de gülüyor ya şaşkın şey. Bakayım bakalım Chelsea mi? Chelsea! Anne beni buldun. <laughs> Çok alemsin. Hadi çık artık o kumdan. Merhaba tatlım, hoş geldin. Ay hoş bulduk Barbie'cim. Nasılsın? İyiyim tatlım. Yaramaz çocuklarla, yaramaz kedilerle uğraşıyoruz işte. <laughs> Evet, e, birazcık ortalık karıştı Barbie'cim ama sorun değil, hallediyoruz. Ya çocuk onlar. Tamam, ben mutfağa gidip size bir şeyler hazırlıyorum, tamam mı? Siz rahat rahat oturun. Tamamdır.
Ah, hayatıma bakıyorum. İyi ki ben buradayım, iyi ki. Ah,
Neyse, tavayı yıkadım. Şimdi içecek bir şeyler getireyim. Aa, Ada dolapta hiç içecek kalmamış ki.
evet, ama bir sürü yiyecek var orada aslında.
Ya kızlar hiç içecek kalmamış. Ben de şaşırdım. Çocuklar hepsini içmiş galiba. Sorun değil tatlım.
Biz içmedik.
Bardağımız da var zaten. Hadi gel oturalım sohbet edelim. Tamam, geliyorum.
Chelsea, kumda gömülü kalmış.
Şöyle sandalyeyi koyayım ben. Gel bakalım Barbie, sen böyle otur. Tamam, çıkıyorum. <laughs> Aa, e, Lola nerede? İpek nerede? Sanırım o da İpek, bilmiyorum. Aa, Barbie teyze, İpek burada saklanıyor. Chelsea söyleme yerine.
Tabii ki de burada görüyorum.
Hadi bulun Ada, siz de bulun. E ben de kızacağım. Aa, aa. Kim bu? Kimmiş bu? İşte Chelsea. Ay işte İpek. <laughs> Yalnız çok kirlendik ha. Hadi kaydıraktan kayıp havuza, havuza yüzelim.
İyi, tamam.
Hop.
Ben kayacağım.
Ya beni beklesene İpek. Geliyorum. Hop. Eyvah. Sedoş. Efendim Deniz kızı. Şu havuzun haline bak, ne kadar çok kirlettiler. Ben buradan çıkıyorum. E, sen bilirsin, evet bayağı kirlendi. Haklısın. E, pis havuzda asla duramam. Kızlarla sohbet edeyim ben de o zaman.
Ay, ben de duramam.
Havuz mu böceklendi?
Bak.
Ya Ada, onlar böcek değil ki. Deniz kumu karıştı yaramaz Chelsea'ler yüzünden. Ay Ada, Barbie rüya evi çok kirlendi. Barbie bize kızacak. Bunları hemen temizleyelim bence.
Evet.
Arkadaşlar siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz de Barbie rüya evini temizleyelim. Ada eyvah eyvah, nasıl temizlenecek bunlar? Rezil oldu her taraf.
Ben bu kumu Çünkü zaman oldu.
Yaptın mı?
Evet, bütün hayvanları yaptım.
Aa, deniz yıldızı yapmış arkadaşlar Ada iki tane.
Ben bozacağım.
Aa, neden bozuyorsun Chelsea? Onu Ada yapmıştı.
Çünkü bozmak güzel.
İyi, sen bilirsin. Ya şurada da bir tane şezlong var. Bir şezlong da buraya koyalım. Kediler için şöyle yatak koyayım. Bir de kedilerin kulübesi vardı. Ada kulübeyi de koyalım. Evet, bence böyle güzel oldu.
Başka bir tane daha kulübe var.
Aa, o kulübeyi de getirebilirsin. Evet, Barbie Rüya Evi'nin terasının kulübesi arkadaşlar. Ya köpeğimiz de olacaktı ama nerede acaba?